Arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bu videomuzun konusu Türk silah ve roketleri Asya Pasifik'te strateji değiştiriyor. Nasıl diyeceksiniz? Endonezya, Java, Asya Pasifik'ten Türkiye'de birçok ülke silah almaya başladı. Bunun sebebi ne? Batı zaten kendisine yetmiyor. Amerika Birleşik Devletleri silah sanayi çok kötü durumda ve Türkiye'de NATO standartlarında silah ve mühimmat ürettiği için Asyalılar bir de hem Batı ve Amerika'ya bağlılıklarını azaltmak, Çin'e de daha doğrusu Batı dedim, Batı Avrupa'da pek almıyorlar. Çin ve Amerika bağımlılığı azaltmak ve çeşit çokluğu artı Türkiye gibi sömürgeci olmayan bir ülkeyi stratejik destek, ülkenin stratejik desteğini sağlamak için Türkiye'den silahlar alıyorlar. Ancak aldıkları silahlar da çok klas silahlar. En son Endonezya geçtiğimiz gün ilk Han balistik füzesi teslim edildi ve Endonezya ordusu kendi envanterine kattı. Bu Han veya Kaan diyorlar onlar, Endonezyalılar. Balistik füze sistemi Doğu Kalimantan'daki Endonezya ordusuna ait bir askeri tesiste de görüntülendi. TBM 600 olarak tanımlanan füze platformu 1 Ağustos'tan beri Endonezya ordusunda fiili olarak da görüldü. Bu durum ilk olarak savunma odaklı platform Sahabat Keris tarafından duyurulmuştu. Bu Sahabat Keris Endonezya'daki bir şey, medya platformu. Ve silah sisteminin konuşlandırıldığını, yenilerinin de başka birliklere konuşlandırma hazır olduğunu dair görüntüler yayımladı. Endonezya, Roketsan'ın kanıtlanmış teknolojisine dayanan taktik balistik füze platformu Han İTBM 600 sisteminin teslimatı için 2025 yılında yeni bir sözleşme imzaladı. Sistem yüksek hareket kabiliyetine sahip bir Tatra 8x8 aracına monte edilmiş olup minimum kurulum süresiyle çeşitli arazilerde görev yapabiliyor. Bu arada bu Tatralar yetmiyor. Endonezya'nın taleplerini tam karşılamıyor. Bizim Ejder, Yalçın ve Kirpi gibi zırhlı araçlarımızı aldılar ve onları da bu amaçla kullanacaklar. Bir sürü anlaşma imzaladılar. Şimdi daha önce Endonezya ordusunun envanterinde bulunmayan mobil ve hassas vuruş kabiliyeti sağlıyor bu füzeler. İnanılmaz. Etkili gücü 280 kilometre bu Han füzesi. Karmaşık muharebe koşullarında yüksek değerli hedeflere karşı %100 isabetli vuruş yapıyor.
Sistem GPS ve GLONASS destekli ataletsel navigasyon kullanımı hibrit bir navigasyon paketi tarafından yönlendiriliyor. Bu da şu demek, oraya GPS'le falan müdahale edilemez. Bu kadar net söyleyeyim. Füze yaklaşık 2500 kilo ağırlığında, 2,5 ton ağırlığında yani 61 santim çapında. Bunu niye anlatıyorum arkadaşlar? Bunun etki gücünü anlatmak için. Yani müthiş bir füze. Roketsan Han'ın hem hassasiyet hem de dayanıklılık için tasarladığı bir füze. Geniş bir hedef yelpazesi var. Bizim orduda da kullanılıyor. Yüksek öldürücülük ve operasyonel esneklik özelliği olan bir füze. O yüzden Endonezya'nın haricinde şu anda 7-8 tane ülkenin talip olduğunu bu füze yine Asya'dan Türkiye'de bu talepleri değerlendirmeye çalışıyor. Bu da şu demek arkadaşlar, özellikle taktik balistik füzelerde Türkiye Asya Pasifik'te söz sahibi oluyor gerçekten. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.